Evet arkadaşlar, bugün sizlerleyiz. Aslında bugün neydi onun adı ya? Pool Live Tour'un 4. bölümünü çekecektim de sonra baktım Burak açıkmış. Cinali. <laughs> Burak açıkmış. Ben de dedim Burak'la oynayayım. Top sokmuş, evet. Ne? Para mı yükledin? Bir şeyler dedi de anlamadım. Bir saniye bakalım. Para mı yükledin? Yok. Sonra işte dedim Burak'la oynayalım bari. Bilmem oğlum, sen kendin al, ben ne yapayım. Bir saniye bakayım bari. Bakayım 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 bakayım. Neredeydi o benim ıstakam ıstakam. Istaka ıstaka. 160'a sat. Galiba 400, evet 400 almıştım. Ne olacak bilmiyorum, tam olarak hatırlamıyorum. Dur bir dakika, şunu bir atayım da. 400 veya 250'ye aldım ben onu. Ne? En sonunda oynadım senin hedef onunla. Ne diyorsun oğlum? Ezik yerde oynuyoruz. En sonda oynatayan senin hedef yardımı olan. Ne diyorsun oğlum ya? Devam edelim. Bakalım. Ekran koymuşlar. Düzelteyim dur. Tamam. Bakalım başka ne vurabileceğiz. Duyurularım var arkadaşlar bu arada. Tabi Burak'ı ilgilendirmeyen duyurular. Arkadaşlar bazı şey ne diyeyim, takipçilerim Minecraft'ta başla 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 lan hadi diyorlardı. Minecraft isteriz diye bağırıyorlardı. Ben de tamam dedim. Bu ay sonu Allah'ın izniyle, peygamberin kavliyle Minecraft çekeceğim. Bir saniye arkadaşlar, geri döneceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Dediğim gibi bu ay sonu yine Minecraft çekeceğim. Minecraft serimden sonra GTA San Andreas veya Vice City'nin görevlerini yapacağım arkadaşlar. Tabi bu görevlerde hile kullanmayacağım arkadaşlar. Böyle. Bunun adı mı değişmiş lan? Rock Roll bu kadar görmüş geçirmiş bir ıstaka ki müşteriler hala tek parça olmasını hayretle karşılıyor. Şerefinin söz konusu olduğu bir maça çıkacaksan mağazadan başka bir ıstaka seç.
Dediğim gibi arkadaşlar, duyurularım bu kadar ve eğer isterseniz sizin seçtiğiniz oyunlardan da oynayabilirim, yani sorun değil. Sadece tek dediğim, yani tek istediğim sizin izlemeniz ve sevmeniz arkadaşlar. Öncelikle sevmeniz, yani izlemeniz veya beğenmeniz önemli değil. Sadece sevmeniz veya işte abone olmanız falan o kadar da yani önemsemiyorum ben. Sadece sevmeniz la bir eksik lan. Sevmeniz önemli. Severek izlemeniz daha doğrusu önemli. Bu kadar yani duyurularım. Başka yani diyecek bir şeyim yok. Galiba bitmek üzere maçta. 4 dakika 2 saniye. Bir de bunu koyacağım veya koymam bilmiyorum tam olarak. <laughs> O da şey, bugün günlerden 29, 24 Temmuz 2013 Çarşamba. Hayır. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Ne diyeyim, Burak'ın yendiği bir maç oldu. İnşallah koyarım. Koyarım. İşte koyacağım ya. Şey dedim, koyacağım. Bir dakika. Slike Wireless. Bir dakika. Bunun adı ne? Battle Blart. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Fazla uzatmama gerek yok. Dediğim gibi isteğinize bağlı videolar çekeceğim. Siz ne istiyorsanız onu çekeceğim kısacası. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.